Darbeler ve Demokrasi İçin Semineri Belediye Başkan Yardımcısı Vedat Uğur, C H P İlçe Başkanı Atilla Atakan, İstanbul Ünlü Nadjas, İzmirli Ahmet Demirel konukları katıldı. Barış Manço Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen seminer, Grup sekiz Müzik grubunun müzik ile sporuyla başladı. Açılış konuşmasını Belediye Demokratik Gençlik İnisiyatifi adına Ünal Yıldız yaptı.
Şimdi mütevazi diyoruz, e, zira şimdi kentte on beş Temmuz sürecinde sonra yaşanan, e, yaşanması gereken aslında demokratik tepkilerin pek çok da yerine getirilmediği kanısındayız. E, tırnak içerisinde e, bu demokrasi nöbetlerini aşan bir tavır e, gerçekleşmeliydi. Şimdi e, sistemi oluşturan e, bir birçok kliğin kendi aralarındaki iktidar mücadelesinde demokrasiyi kendilerine yedekleme çabasını e, boşuna bir çaba olarak değerlendiriyoruz bizler. Şimdi e, tabii ama hamasetle, demagojiyle kitleleri sokağa dökebilirsiniz. E, dökebilirsiniz ama demokratik kültürün e, olgunlaşması için yapmanız gereken daha fazlasıdır. E, bunun için e, ihtiyacımız olan şey aslında bu topraklarda köş, kökleşmiş e, binlerce yıllık mücadele geleneği ve eğitime ihtiyacımız var. E, Eflatun'un dediği gibi demokrasi bir eğitim işidir. E, eğitimsiz kitlelerle demokrasiye geçilirse bu oligarşi olur. E, şimdi ülkemiz gerçekten etnik, dinsel birçok farklılığın kadim birlikteliğinin yaşandığı topraklar. E, dolayısıyla demokratik kültürün e, bu topraklarda kurumsallaşması bizim için hayat mamat meselesi. E, şimdi tabii on beş Temmuz'la beraber e, emperyalizmi keşfettik. E, bizim sağımız keşfetti, öyle söyleyelim. Biz zaten biliyorduk bunu. Şimdi emperyalizm Irak'ta, Suriye'de e, Arap Baharı'yla, işte e, Büyük Orta Doğu Projesi'yle e, kan dökerken, e, müdahalelerde bulunurken faydacı bir şekilde konumlanmaya çalışan iktidar e, ne kadar ironiktir ki on beş Temmuz'da emperyalizmi keşfetti, Amerika'yı keşfetti. Oysa Amerika doksandan beri Orta Doğu'da kan dökmeye devam ediyordu. Pragmatizm, faydacılık e, mevcut iktidarın bayrağı. Şimdi bu iktidarın doğası tabii. Yani e, belki de Türkiye, yani Türkiye'yi son elli yıldır yöneten iktidarların doğası bu. İşte faydacılık, pragmatizm. Peki e, o kendi doğasına uygun hareket ediyor. Peki kendi doğasına uygun hareket etmeyen kim? Muhalefet. Evet. Şimdi biz e, bahsettik, demokrasi e, nöbet işi değil. E, mücadele ve eğitim işi. Şimdi biz bu iktidarı gerici, eğitim sistemini gerici olarak nitelendiriyoruz. Ama bırakın halkı, kendi üyemizi bile eğitmiyoruz.
Dolayısıyla demokratik kültürün oluşmasının e, ana ayaklarından biri muhalefet de bu noktada eksik davranıyor. Bizim şimdi iktidardan bir beklentimiz yok. İktidar kendi işini yapıyor. Kendi işini yapıyor. Onun işi o. Ama muhalefet, yani bizi işte aydınlık günlere, demokratik kültüre ulaştıracak olan muhalefetin bu konuda eksikliğinin altını çok kalın çizgilerle çizmek gerekiyor. Şimdi siyaset halka kendi kaderine sahip çıkma özgüveni aşılama pratiği olarak algılanmalıdır. Yoksa oturulacak makam ve koltukların anahtarı olarak değil. Şimdi tüm e, tabii umutlu da olmamız gerekiyor ve ben e, daha adaletin ve barışın egemen olduğu bir ülke umuduyla herkesi selamlıyorum, saygılar sunuyorum.
Hiç kimse duymadan hükümler giydi. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Hiç kimse duymadan hükümler giydi. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Çok teşekkürler. Sağ olsam gelmez idin, öldüm yasam geldin. Sağ olsam gelmez idin, öldüm yasam. Beraber söyleyebilir miyiz acaba? Nesine yar? Süper. Bir daha vurursa idi nefesin nefesi. Bir daha vurursa idi nefesin nefesi.
Hafızasını kaybetmiş insan gibidir derler. Bu nedenle biz bu sunuma biraz geriden başlıyoruz. Yani bir yüz yıl geriden başlıyoruz ama bu yüz yılı size on ya da on beş dakikada anlatacağız. Neden? Çünkü belli satır başlarıyla hatırlatmalar yapacağım. Çünkü buradaki gördüğüm, tanıdığım arkadaşlarım, birçoğu sosyal medyadan da arkadaşım. E, bu konuları en az benim kadar bilen arkadaşlar. Dolayısıyla ben işte bin sekiz yüz yirmi altı e, Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması dediğimde onun ne anlama geldiğini e, arkadaşlarımın hepsi e, önemli ölçüde büyük bölümü burada bunu bildiğini biliyorum, eminim. Biz hani yüz yıllık, iki yüz yıllık bir şey sürecinden bahsedilir ya, e, Türkiye Cumhuriyeti'ni ya da Genç Cumhuriyet'in demokratikleşme, hukukun üstünlüğünü, e, hayatın her alanda egemenleştirme, anayasallaşma süreci diye e, tabir ettiğimiz o sürecin başlangıcını bin sekiz yüz yirmi altı Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması olarak e, alıyoruz. Biliyorsunuz Yeniçerilerin e, o dünyadaki ilk örgütlü ve devamlı ordu e, niteliğinde olan Yeniçeri Ocağı'nın e, artık on dokuzuncu yüzyılda iyice e, kazan kaldırması ve sürekli e, padişah, sadrazam vesaire değiştirmesi, istediğini yaptırması neticesinde artık e, en son e, kardeşini e, de öldürülmesine sebep, üçüncü Selim'in de öldürülmesine sebep olan ocağı ikinci Mahmut bildiğiniz gibi kaldırıyor. Tabii bu kaldırma iki tane yenilikçi padişah var. Bunlardan birisi işte başlangıç olarak alırsak üçüncü Selim, diğeri ikinci Mahmut. Bunlar ön başta orduda ciddi anlamda bir takım yenilikler yapıyorlar. Nedir onlar? İşte mühendislik mektepleri açıyorlar, tıp alanında okullar açıyorlar. Özel olarak da askerleri alaylı değil de daha mektepli olarak yetiştirme gayreti içerisindeler. Çünkü girdiği savaşlarda yavaş yavaş kaybetmeye başlıyorlar. Bunlar da kendileri farkında. İşte kılık kıyafet değiştiriyorlar. Şu gördüğünüz bu işte satre pantolon giydirilmiş, Fransa'dan hocalar hocalar, askeri hocalar getirilmiş. İşte e, kaldırıyor, öldürüyor binlerce Yeniçeri'yi ve arkasından da işte Asakiri Mansuri Muhammediye diye bir ordu kuruyor. Muhammed'in zafer kazanan askerleri diye. Tabii bu hemen e, onun yanına da kalmıyor. Çünkü biraz sonra e, bahsedeceğim iki ana damar e, var. O iki ana damar üzerine ta bin sekiz yüzlerden iki bin on altılara kadar gelen o iki ana damar üzerinde seyrediyor. Bütün her şey, siyaset, bu e, olayların hepsi onun üzerinde seyrediyor. Ve arkadaşlar bu sunumda şunu özellikle e, dikkat etmenizi istiyorum. Demokrasi, darbe ve ekonomi. Bunlar bu üçü birbirinden ayrılmaz bir bütündür. Yani ekonomi ne kadar e, İyi ya da kötü durumdaysa darbe e, ona göre şekil alır ve demokrasi de ona göre şekil alır. Bir de demokrasinin ayrıca bir altyapısı vardır, e, biliyor, biliyorsunuz. Bundan sonraki ikinci e, noktamız, e, işaret noktamız e, bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı. Bu bizim ilk anayasallaşma, batılılaşma diye tabir edilen e, ferman. E, bu niye e, ilan edildi bin sekiz yüz otuz dokuzda? Bir sene geriye gitmemiz gerekiyor bunun için. Çünkü bin sekiz yüz otuz sekizde İngiliz Ticaret Anlaşması, Balta Limanı Anlaşması yapılıyor. O anlaşmada İngilizler önemli ticari ayrıcalıklar sağlıyorlar ve bin sekiz yüz otuz dokuzda da diyorlar ki siz bunu bir e, yasal e, kılıf haline getirin. Ondan sonra Tanzimat e, Fermanı ilan ediliyor bu şekilde. Anayasacılığın başlangıcı, batılılaşmanın başlangıcı diyoruz. İşte kanun gücü her gücün üstündedir. Hiç kimse yargılanmadan idam edilemez. Müslüman, Hristiyan, Musevi bütün halkın can mal güvenliği, vergiler gelire göre toplanacaktır. Bu vergilerin gelire göre toplanacaktır kısmı yabancıları daha çok ilgilendiriyor. Çünkü onlar daha çok vergi veriyorlar o zaman. Tanzimat Fermanı'ndan sonra, İngiliz Anlaşması'ndan sonra e, Osmanlı tabiyetinden herhangi birisi diyelim ki İstanbul'dan İzmir'e tuz gönderecek. O beş kuruş vergi veriyorsa yabancı birisi iki kuruş vergi veriyor. İşte bunun ne kadar önemli olduğunu sanıyorum bu e, daha iyi anlatmıştır. E, ve mal mülk satamıyorlar. O Tanzimat Fermanı'yla mal mülk satıyorlar. Tanzimat Fermanı'yla ilgili bir önemli şey daha var. E, çok e, fıkra gibi. E, Galata'da Külan Bey'in bir tanesi arkadaşına ne haber lan Yorgo diyor, gavur Yorgo diyor. E, bir iki saat sonra Külan Bey'i karakola çağırıyorlar. Gel bakalım buraya ne var? İşte ya diyor senden şikayetçi bu adam. Neye şikayetçi? E sen diyor buna diyor gavur demişsin. E gavur diyor benim arkadaşım o kardeşim diyor. Olmaz diyor. Bundan sonra bak Tanzimat ilan edildi. Gavura gavur demeyeceksin diyor. otuz bir Mart isyanının simgesidir bu. Neden simgesidir biliyorsunuz. Bu to- Taksim'deki Topçu Kışlası hani şimdi tekrar yapacağım orayı falan diyor ya. Şimdi burası o otuz bir Mart ayaklanmasının karargahıdır arkadaşlar. Üst noktasıdır. Onun için inatlaşıyor, tekrar yapacağım diyor. Ama onu yapamayacak. Ona e, gücü yetmeyecek. Ne olursa olsun. Şimdi bu Babıali baskını bizim darbeler e, konusunda yine çok önemlidir. Da Babıali baskını. E, yani bir askeri gücün gelip işte silahlarla, ki ağır silahlar falan da yok, tabancaları kuşanmışlar. Bu ihtiyatçılar şey, e, çok gözü kara adamlar, böyle hiç e, bir şeyden korkmuyorlar. Kafalarına koydukları her şeyi yapıyorlar ve çok disiplinliler. E, geliyorlar, Babıali'yi basıyorlar, Nazım, e, Harbiye Nazırı Nazım Paşa'yı orada e, vuruyorlar, öldürüyorlar ve e, hükümeti e, değiştiriyorlar, Kamil Paşa'yı indiriyorlar. Kamil Paşa İngiliz yanlısı biliyorsunuz. Hem nasıl İngiliz yanlısı biliyor musunuz Kamil Paşa?
Diyor ki asılacaksan İngiliz ipiyle asıl diyor. Yani bu kadar İngiliz yanlısı bir adam. E, dolayısıyla bu Kamil Paşa'yı da şeyden indiriyorlar. E, bu baskının ana nedeni bu bin yedi yüz seksen dokuz olacak, yanlış yazılmış. E, Fransız devriminden sonra uluslaşma sürecinin başlamasıyla birlikte en başta Balkanlarda işte Bulgarların, Yunanların ve Makedonya'da Arnavutların, oradaki bütün işte o halkların uluslaşma sürecinin başlamasıyla birlikte ayaklanmalar oluyor ve o ayaklanmalarda bin dokuz yüz on birdeki Balkan Savaşları'nda Osmanlı kaybediyor.